Kerem hiç olmazsa şu yediklerini mutfağa kaldırsan ölür müsün sen ha? Tamam ben bunları toparladım. Git kitaplarını al. Keramettin. Kerem okula geç kalıyoruz. Kerem sana bir şey söyleyeceğim. Giderken hatırlat bana. Fenerbahçe'nin bu sezonki kombine maç biletlerini alalım. Ne dersin?
Allah derim abla. Mazide bir yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ablam benim doğru mu söylüyorsun? Abla şaka yapıyorsun. Abla bana böyle şaka yapılır mı ya? En hassas olduğum mevzu bu.
Senin hassas olman gereken yegane konu üniversite sınavlarıdır. Tamam mı?
Ya abla, ya bunlar okulun ilk günleri daha. Ben birazcık yatıp uyusam kimse benim yokluğumun farkına varmaz ha.
Kerem, beni tanıyorsun. Katarım arabanın önüne seni. Okula kadar koştururum biliyorsun. Git kitaplarını al.
Hazır mısın kızım?
Hazırım babacığım.
Bir şey unutmadın değil mi?
Unutmadım baba.
Ha, okul çantan nerede? Böyle elde ajandayla okula mı gidilir?
Bugün ders filan işlemeyiz. Küçük notlar alırız sadece.
E, ders işlenmezse niye gidiyorsun Rüyacığım? Gel beraber evi toparlayalım.
Ürperi bırak kız gitsin okula arkadaşlarıyla kaynasın.
Kaynaşsın, kaynaş. İyi ama fazla kaynaşma. Maazallah hafif kız derler sonra. Erkeklerle de fazla konuşma. Kız arkadaşlarının yanına otur. Emi canım.
Günaydın Rüya.
Günaydın Kerem.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet Hanım.
Ee, günaydın Metin amca.
Günaydın Kerem.
Günaydın Metin Beyciğim.
Günaydın Afet Hanım.
Günaydın efendim.
Öyle olsun madem.
Çok heyecanlı mısın Rüyacığım?
Hem de nasıl Afet Hanım, kalbim duracak gibi.
Ee, sen de bizimle beraber gelsene, hep beraber gideriz.
Yok efendim gerek yok. Biz ona akbil aldık. Otobüse biniyor. Deyip diye basıyor, istediği yere gidiyor. Yani kendi gidebilir.
E canım aynı yere gidiyoruz işte.
Maşallah ailece pek girişkeniz. Allah bozmasın.
Ürperi bırak gitsin çocuk okula, ne olacak?
Kerem sen her şeye burnunu sokma.
Ben sizinle geliyorum. Hoşça kal babacığım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin kızım.
Biz, bize hoşça kal yok mu?
Metin Beyciğim iyi günler.
İyi günler Afet Hanım.
Rüya okula başladı diye çok sevinçliyim.
Metin hadi içeri girsen bak üşüteceksin kapıda.
Burada rüzgar mı var ki üşüteyim Ürperi Allah aşkına?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kay kay.
Hayrola abla, niye gitmiyoruz? Abla sakın bana arabayı ittirmek gerekiyor deme.
Arabayı ittirmek gerekmiyor ama ben seni öyle bir iteceğim ki o asfalta karpuz gibi yapışacaksın.
Niye abla, ne yaptım ben?
Sen bir şey yapmadın. Makam şoförünüz taleplerinizi bekliyor efendim.
Ha, anladım.
Tamam, ben öne geçeyim.
Dalmışım abla.
Bana bak, doğru düzgün dur. Urperi ruhperiyle benim canımı sıkma, paralatma kendini. Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırız. Vallahi inanmazsın Rüyacığım. Ablam yüzünden bu yaz iki metreküp suyu bir arada göremedim. Yazınca o sıcağında Allah'ın Ankara'sında.
Ankara'nın nesi varmış?
Ablacığım bilmem farkında mısın ama Ankara'da deniz yok. Yani yaz için uygun bir mekan değil. O yüzden tatil kataloglarında falan hiç ismi geçmez.
Havuza gittin ya.
Ee, evet havuza gittim. Onu da bir ara anlatırım Rüya. Duysan ağlarsın. O kadar içler acısıydı yani. Havaları iyice bozmadan bir kilyos yapsak diyorum. Yani <laughs> e, bütün yaz e, denize girmediğim için peynir gibi bembeyazım. E, senin de benden farkın yok.
Senin az önce uykun yok muydu Kilyos kapalı? Sen ne zaman uyandığında cincan oldun birdenbire?
Abla iki saniye izin versen de ben de kendime sosyal bir ortam kursam. <laughs>